Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz keman arkadaşlar. Kemanda doğum günü şarkısının nasıl çalınabileceğini öğreneceğiz. Basit bir dille ve solfej yaparak anlatacağım. Umarım herkes çalabilir bu eseri. Zaten çok kolay bir eser. Bundan sonraki videolarımızda artık yavaş yavaş kemençe ve keman dersleri yüklenmeye başlayacak. Umarım abone olursunuz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan ilk önce kemanımızın üzerindeki telleri bir tekrar hatırlayalım. Tel isimlerini söylüyorum, nota isimlerini. En kalın telden itibaren sol, re, la ve mi telleri şu şekilde. Bizim ihtiyacımız olan bu eserdeki teller re, la ve mi tellerinden oluşmaktadır. İlk önce eseri size yavaşça bir çalıyorum. Bu çaldığım ezgiyi bir kez daha tekrar ettiğinizde eser bitmiş oluyor. Ben tek kısmını çaldım. Şimdi hemen lafı daha fazla uzatmadan ilk bölümü çalıyorum. Re telindeki sol notasıyla başlıyoruz. Bir kez çalıp bir kez solfej yapıp geçeceğim. Solfejini yapıyorum. Sol, sol, la, sol, do, si. Burada la telini kullanırken boş olarak, boş teli kullanarak çalıyorum. İkinci kısma geçiyorum. Birinci kısım ve ikinci kısım birbirlerine çok benziyorlar. Başlıyorum ikinci kısma. Sol, sol, la, sol, re, do. Burada farklı olarak do, si yerine re, do yaptık. Şimdi sadece çalıyorum. Birleştiriyorum bir ve ikiyi. Bu şekilde. Şimdi üçüncü bölümümüzde sizi zorlayacak bir kısım var. Orası da re telindeki sol notasından mi telindeki ince sol notasına geçiş kısmı var. İlk önce tamamını bir çalıyorum üçüncü bölümün. Tekrar çalıyorum. Buradan sol telinden, sol notasından ince sol notasına geçiş sizi zorlayabilir. Şöyle orayı yavaşça gösteriyorum. Bu şekilde olacak. Tekrar. Son kez. Şimdi bir solfejini yapıyorum. Sonra tekrar çalıp dördüncü bölüme geçiyorum. Sol, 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 mi, do, do, si, la. Sadece çalıyorum.
Ve son bölümümüz fa fa mi do re do. Tekrar fa fa mi do re do. Sadece çalıyorum. Ve üç ile dördü de birleştiriyorum. Şimdi eseri baştan sona bir çalıyorum ve parmak konumunu gösterip videoyu bitireceğim. Bu şekilde eserimiz çok basit bir ezgisi var ve çok güzel bir ezgisi var. Şöyle gösteriyorum. Re teli üzerinde sol ile başlıyoruz. Sol, sol, la derken boş alıyorum. Sol, sol, la, sol, do, si. Tekrar sol, sol, la, sol, re, do. Sol, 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 mi, do, do, si, la, fa, fa, mi, do, re, do. Bu şekilde eğer takılırsanız geri sarıp baştan izleyebilirsiniz. Umarım herkes çalabilir. Diğer kemençe ve keman videolarında, derslerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.